Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sefer günlüğü serisi son sefer videosu. Bu videomuz. Tarih sekiz Haziran Pazar günü. Kurban Bayramı'nın üçüncü günü. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Videoyu salı günü yayınlayacağım gerçi. Ee, sonradan izleyenlerin de geçmiş bayramını kutlarım diyeyim. Saatimiz yirmi üç otuz bir. Ordu'dan çıktım. Yarınki Samsun Ordu seferi için akşamdan geldim. Yolumuz üç buçuk saat sürdü. Normalde iki saat kırk beş dakikada falan geliyoruz ama malum bayram trafiği. Şurada start itibariyle yakıtımızı da göstereyim. Pardon. Şuradan yakıtı da bazen merak eden oluyor. yüz altmış nokta yedi kilometre. Ordu Üniversitesi'nin oradan e, Samsun Tekkeköy Akbet Lukoil dolum tesisine geldik. Ortalama yakıtımız yirmi nokta dokuz diyor. Bu şekilde. Zaten şu yan tarafta da en son mazot aldığımda sıfırladıydım herhalde. Tam hatırlamıyorum. O da ortalaması beş bin üç yüz kilometre yol yapmışız. yirmi dokuz buçuk litre gösteriyor. Durumlar böyle. Şimdi bir dışarıdan bir görüntü alayım. Tesisin önündeyiz. Kimse yok. Burada bir kırk ayak var. Burada da bir tır var. Son kez aracın gözlü halini siz de görün. Akşamdan çekeyim dedim. Karadeniz bölgesinde ilk led gözleri uygulayan benim. Salı günü de yani yarın sökerim bunları. Yarın da son. Salı günü işi bırakacağım. Niye bırakacağım? Ee, Avrupa'ya göç etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oradan bir haber bekliyorum. Haberin gelmesi de eli kulağında zaten. Olursa da işim. Onu da video yapacağım süreçle ilgili. Onu da o zaman paylaşırım. Şimdilik bu kadarını bilseniz yeter. Yarın son seferimiz Samsun'dan Ordu şirketimizin istasyonuna çekeceğiz Ordu'ya. Ee, tarih şu an sekiz Haziran saat on bir buçuk on ikiye geliyor. Yarın sabah kalkıp görüşürüz gündüz gözüyle. Bunun hemen yanımız şurası dere zaten. Ondan kurbağa sesi falan durulmuyor. Sabah görüşürüz. dokuz Haziran sabah yedi buçuk. Geceden bu yana çok fazla araba gelmemiş. Gördüğünüz gibi mesai başlar biraz sonra. Çok kalabalık olmadığı için çok sıra beklemeyiz herhalde, bakalım. Bir talebimizi alalım da mesai başlasın sekizde. Durumlar öyle şimdilik. Samsun'da hava güzel. Güneşli bugün.
Biraz kalabalık oldu da çok da değil aslında. Sıramızı aldık. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Alttan dolum. İlk sıradayız. Hemen çabuk çabuk gidelim doluma. Saatimiz dokuza beş var. Arabamızı yükledik. iki bin litre benzinimiz var. Onun için tabelamızı değiştik. Şöyle otuz üç on üç sıfır üç yaptık. Yola çıkmadım. Niye çıkmadım? Yük bildiriminin yapmasını bekliyorum arkadaşların. Yük bildirimi gelince yola çıkış yapacağım. Yük bildirimine dikkat edin arkadaşlar. Ceza yemeyin ondan da artık. Tesisten çıkmadan, yani yola çıkmadan yük bildiriminin yapılması gerekiyormuş. Hepinizin haberi olsun. Durumlar böyle. Neredeyiz? Perşembe sahil yolundayız. Kuş sesleri, deniz manzarası eşliğinde yola devam ediyoruz. Çaka mı? Saka plajı diyor burada. Oradayız. Yaz iyi iyi hissettirmeye başladı kendine. yirmi iki derece şu an. otuz kilometre yolumuz kaldı. Biraz rüzgar sesi geliyor olabilir. Bugün buralar fazla kalabalık değil gibi ama saat gerçi saat daha on bir. Buradan denize giriliyor. Şöyle tutayım siz de görün. Karavancılar var. Bayram tatiline gelmişler. Burası Saka plajı mı? Çaka plajı mı? Öyle bir şey. Aynen. Karayolları Çaka Dinlenme Parkı. Yola devam. İstasyona vardık arkadaşlar. Saat on iki oldu. yirmi beş derece oldu. üç saat yol gelmişiz. Start itibariyle ne yakmışız? otuz iki litre gösteriyor, yüz altmış dört kilometre. Tabi yüklüyken daha fark ediyor. Ortalamaya vurunca daha da düşebiliyor. Gibi gibi. Şimdi malı boşaltalım. Ondan sonrasına bakacağız. Malımızı boşalttık. Depomuzu, AdBlue'muzu fullledik. Kilometreyi sıfırladık. Bu arabayla yirmi bin kilometre yol yapmışım sıfırdan beri bende. Arabayı yıkayacağız artık. Sıra bekliyorum. Arabayı yıkayıp günü sonlandıracağım. Yarın da gidip teslim edeceğim aracı. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. Aracı yıkadım. Saat üç oldu. Dolabın içini falan da yıkadım. Aldığım gibi teslim edeyim diye. Yoruldum ama. Her zamanki gibi nasıl temizliyorsam öyle temizledim.
Son kez. Şimdi üstümü değiştirip eve gideceğim. Yarın sabah zaten arabayı teslim etmeye gitmeden içini boşaltırım, öyle teslim ederim. Yarın görüşürüz. Bugün bitti böyle. on Haziran saat dokuz, sabah dokuz. Aracı geldik. Dün araçtan son dakika dedim yastığımı, çarşafımı falan kaldırayım. Onları falan getirdim. İşte kıyafetlerimi eski, yani iş kıyafetlerimi iade edeceklerimi ayarladım. Arabanın içini boşalttım. Bir plaka, işte gözler, telefon tutacağı kaldı. Onları da şimdi sökeceğim. Buradan da direkt iş yerinin merkezi Giresun'a geçeceğiz arkadaşlar. Böyle ufaktan veda edelim gözlerimize. Böyle çektiğimiz zaman geliyor zaten bunlar, yapışkanlıydı. Bakalım kalanları da sökeyim, toplayayım. Giresun'da görüşürüz. Şirket merkezine geldim. Giresun'dayım. Takomu indireceğim şimdi. Bu aracı sıfır olarak fabrikadan ben aldım. Dorse'de sıfır takım olarak. Araçta yirmi bin yetmiş sekiz kilometre yapmışım bu zamana kadar. Ee, bu iş yerinde çalıştığım süre Kasım ayında başladım. Haziran yedi ay oldu diyelim. Normalde yeni şoföre yeni araç vermezler ama Normalde yeni şoföre yeni araç vermezler ama sağ olsun yöneticilerim ve işverenim beni uygun görmüşler. Bu fırsatı verdiler. Ben de elimden gelen en iyi şekilde aracı korumaya, kullanmaya, işimi, görevimi yerine getirmeye çalıştım bu süre zarfında. Çok teşekkür ederim onlara, buradan da izlerler mi bilmiyorum ama bu fırsatı verdikleri için, çünkü çoğu firmada yeni şoföre yeni araba düşmez. Onun için ne kadar teşekkür etsem azdır kendilerine. Şimdi hesabımızı keselim, vedamızı edelim arkadaşlarımıza. Yine görüşürüz. İstifamızı verdik. Helalleştik. Vedalaştık. Aracı da bıraktım, teslim ettim. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, dediğim gibi Avrupa işinden videonun başında söylemiştim, haber bekliyorum. Olursa zaten bundan sonraki paylaşımlarım Avrupa'dan devam edecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.